Kanal T ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Gökçek'le Sağlıklı Yaşam programıyla karşınızdayız efendim. Her cuma olduğu gibi. <clears throat> Ve şimdi yine İbrahim Gökçek hocam yanımda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Hamdolsun, iyi. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Yine güzel bilgiler vereceğiz izleyicilerimize inşallah bu haftada.
İnşallah. Evet.
Hocam ben hemen bitkisel destek diyoruz. Bu biraz zannedersem dejenere edildi. Bitkisel destek adı altında insan sağlığıyla çok oynuyorlar. Önce ben bu konuyla başlamak istiyorum. Hem izleyicilerimizin de aklında sorular varsa, soru işaretleri varsa onları ortadan kaldıralım. Bitkisel destek diyorlar ama sağlıkla oynuyorlar. Nedir bu?
Kimler oynuyor?
Nedir bu hocam?
Bitkisel destek diyerek insanları bazıları dolandırıyor.
Evet.
Bu da Amerika'dan başlıyor. Böyle Amerika'dan dünyaya dalga dalga dolandırıcılık yayılıyor. <laughs> Şimdi bir ara zayıflatıcı olarak Açı Çehre çıktı.
Evet.
Beni aradılar, dediler ki Açı Çehre var mı? Açı Çehre var mı? Neye dedim, niçin, neden? Zayıflatıyormuş. Açı Çehre dedikleri de akdiken. Meyvesi, kişi bunun çayını içtiği zaman, kullandığı zaman ishal olur. Kabızlığa karşı, kabızlığa karşı bu zayıflatmaz dedim. Aa sen bilmiyorsun dediler. İyi bilene git bakayım dedim. Ne oldu? Kullandı vatandaş 3 ay, 5 ay.
Hı hı.
İshal oldu. İshal olunca biraz kilo verdi. <laughs> Başka bir şey olmadı.
Hı hı. Yani.
O bitti. Altın çilek furyası başladı. Ben aradı altın çilek, biz de para kazanalım. Dedim yarın etki yapmayacak. Vatandaş küfredecek. Biz buraya kolay gelmedik ki.
Bir de sağlıkla da oynanılıyor.
Namusumuza, namusla, şerefle geliyorsun değil mi? Yavaş yavaş, adım adım.
Hı hı.
Bir anda bitersin.
Hı hı.
Yanlış yok. Altın çilek şeker, glikoz içerir. Glikoz içeren bir şey zayıflatmaz. Olsun biz paramızı kazanalım. Kazanan kazansın. Benim bu işte işim yok. İsteyen yapsın. Olsun bize olmasa fason üret dediler. Yok, fason da yok. Üretim de yok. İsteyen yapsın. Ben para kazanmak istemiyorum. Ya ne deli adamsın diyor bana. <laughs> Evet ben böyle. Taviz yok. Sonra Ahududu. Raspberry İngilizcesi. Bunu da Doktor Mehmet Öz Amerika'da.
Hı hı.
Bir furya çıktı. Sonra bitti. Arkasından Afrika Mangosu. Doktor Mehmet Öz televizyonlardan zayıflatır, şöyle zayıflatır, böyle zayıflatır deyince bütün dünyaya hızla yayıldı. Neye göre Doktor Mehmet Öz bunu iddia etti? Ne yapmış?
Afrika'nın bir şehri, devlet, hangi devlet? Kamerun'a gitmiş. Kamerun'da klinik araştırması yapmış. Sen Amerika'da yaşıyorsun, Amerika'da yap klinik araştırmasını. Veya Avrupa'da yap. Kamerun'da senin klinik araştırması ne işin var? Klinik araştırması yapacaksın, Amerika'da yapılır. Amerika'da yaşıyorsun.
Hı hı.
Veya Avrupa'da yaşıyor. Hiçbir yerde yapamıyorsun, Türkiye'de yap. Afrika'da klinik araştırması yapılır mı? Adamlar aç. Verirsin 1000 lira, alırsın 1000 tane klinik araştırması.
Evet.
Araştırma olur mu burada klinik araştırması? Klinik yok ki araştırma olsun. Adam klinik araştırması yapmış, 40 kişi üzerinde denemiş vesaire hikaye. Afrika mangosu furyası başladı. Dediler ki bana Afrika mangosu üretelim. Hayır yok. İsteyen üretsin, ben üretmem. Neden? Şeker içerir. %95 glikoz şekerle insan zayıflar mı?
Ben kilo aldırır diye biliyorum.
Kilo aldırır. Şeker kilo aldırır. Dediler ki o zaman senin para kazanma niyetin yok. Yok. Dürüst, namuslu bir yol. Olacaksa olsun, olmayacaksa istemiyorum.
Hı hı.
Sen bilin, vatandaş bu yolla çok kişi para kazandı.
Hı hı.
Ama onlardan acısı çıkar. Yani bu dünyada çıkmaz, öbür <laughs> dünyada çıkar veya vesaire.
Mutlaka.
Efendim sonra Akay vesaire sürekli bir 6 ayda bir Mehmet Öz sağ olsun oradan bir şu şuna iyi gelir diyor, bütün dünyaya yayılıyor. Niye yapıyorum Mehmet Öz? Amerika Birleşik Devletleri'nin hükümet sözcüsü milyar dolarlık dolandırıcılık yapılıyor dedi. Bu olaylar üzerine. 4 haftada 12 kilo verir diyorsun, bu yalan dedi. Bu olayın üzerine gittiler. Ama arkasında daha büyük firmalar olduğu için hükümeti bile susturdular. <laughs> Şimdi 6 ayda bir durmadan dalavere dalavere Allah yardım etsin. Millet soyuluyor, soyuluyor.
Bir de şu hocam, bir anda hani uzun süre olmadan bir ay gibi, işte 4 hafta gibi, 3 hafta gibi zamanlarda bir anda 12 kilo vermek, hızlı kilo vermek sağlık açısından da çok hoşnut olmaması gerek.
Sağlık açısından iyi değil ama bir de zayıflarken kişi eğer hızla zayıflarsa suratı böyle çopur çopur olur, böyle pörtük pörtük.
Çöker. Hı hı.
Mesela benim tanıdığım bir bayan Frankfurt'ta günde bir elma yemiş, hiçbir şey yememiş zayıflamak için. Ama onun tabii ki bunlarla ilgisi yok. Başka bir zayıflama metodu duymuş, uygulamış.
Hı hı.
Ben bu <laughs> aylar sonra ziyarete gittim. Selam, aleyküm selam. İçeri girdim. Abi bir bayan beni karşıladı. Dedim ki benim arkadaşıma, dostuma, kayınvaliden mi geldi dedim.
Yok dedi ama sus dedi.
O derece bir çöküntü.
Niye? O benim hanım. Allah Allah, ne olmuş ona dedim. Gerçekten mi? Evet ama ne olmuş ona dedim. Diyet yapıyor. Diyet yapıyorsa yapsın, ne olmuş? Vallahi dedi böyle oldu. Çok da gergin, çok depresif. Bir şey duyarsa kıyamet kopar. Aman sus. Kadıncağızın eli yüzü sarkmış, kolları sarkmış, her tarafı sarkmış. Dökülmüş. Zayıflayacağım diye perişan olmuş. Kişi böyle zayıflarsa sindirim sistemi bozulur. Günde bir insanın tükrük bezeleri 1,5 litre tükrük salgılar.
Hı hı.
Midesi 1,5-2 litre, pankreası 1 litre, karaciğeri 2 litre, ince bağırsak 3 ila 3,5-4 litre. Ortalama 11-12 litre sindirim salgısı salgılar, sindirim organları.
Hı hı.
Sindirim organları salgılamış olduğu sindirim salgısı sürekli azalır, azalırsa ne olur? Hormon anormallikleri başlar. Bayanlar adet göremez, erkekler halsiz, dermansız, yorgun, iktidarsız, yatalak kalır. Bu nedenle öyle zayıflamak tehlikeli. Sadece akşamlar kişi ekmek yemese, hamur işi yemese zaten zayıflar. Zayıflatan bitkiler zaten belli. Binlerce yıldır ne zayıflatır? Lahana zayıflatır.
Hı hı.
Maydanoz zayıflatır. Funda zayıflatır. Veya garcinia zayıflatır. Komboçya'da yetişen bir bitki. Ona sonra geleceğiz. Önce şu. Bir de benim başımdan şöyle bir olay geçti.
Evet. Buyurun hocam.
Bir zat-ı muhterem, <laughs> zat-ı muhterem deyip onu öyle bir payı vermek iyi değil aslında. Hırsız diyeceğim de diyemiyorum. Zat-ı muhterem diyorum yine de.
Zaten muhteremle devam edelim biz.
<laughs> Hırsız, profesör, doktor.
En güzeli. Hı hı.
Benim kitaptan alıntı yapmış. Bu belge mahkeme kararı. <clears throat> Kozmik profesör. <laughs> Uzaylı. Benim mahkeme kararı. Benim kitaptan alıntı yapmış. Ben kendim 7000 fotoğraf çektim. Bitki fotoğrafı. Yıllarca fotoğraf çektim. Sistemde yayınladım, kitabımda yayınladım. Benim fotoğrafları, belgeleri çalmış. Gerek yok ki de ki bana 1000 tane fotoğraf verdi, vereyim. Yani ne var bunda? Ben kendim, tamam diyeceksin ki basit mi öyle? Bir bitki fotoğrafı için ben Dresden'e uçtum. Dresden'e uçakla gittim geldim. Bir bitki fotoğrafı için. Bir bitki fotoğrafı çekebilmek için Almanya'nın Hamburg, Hannover, Gütersloh, kuzey şehirlerini dolaştım, bulamadım. Güneye Heidelberg'e indim. 900 kilometre yol yaptım bir bitki fotoğrafı için. 7000 bitkiyi fotoğraf çektim ama her bitkinin fotoğrafının ayrı bir hikayesi var. Mesela Antalya'da Kaş'ta bitki fotoğrafını, Loplu Ada çayının fotoğrafını çekmek için ve dağlara çıktım. Başka çay türleri de var mı dedi. Yılan, <laughs> elime attım yılan. <laughs> Yani çok olay geçti. Mesela Alanya'da dağa çıktım.
Kolay değil tabii ki bölge bölge gezip de.
Tam dağa çıktım. Kafamı kaldırdım. Karşımda tilki. <laughs> O beni görünce o bir tarafa kaçtı. Ben de irkildim. Büyük bir şey zannettim tabii. Yani 7000 bitki fotoğraf çektim ama nasıl çektim?
Hı hı.
Öyle kolay değil. Hemen bitkiyi git şurada çek değil.
Kesinlikle.
Benim işte bu mahkeme kararıyla kozmik profesörün hırsız olduğunu belgeledim. Türkiye'de birçok kişi maalesef ne yapıyor? Yanlış yapıyor. Yanlış yapmaya gerek yok ki. Doğrusu varken yapmayacak. Amerika'daki profesör de aynısını yapıyor. Yani insanlara sırf para kazanmak için 6 ayda bir şu şunu yapar, zayıflatır, bu bunu yapar diye yani insanların inancını, güvenini sarsmaya gerek yok. Yolmak, sırf para kazanmak için.
Hayal kırıklığına da uğratmaya gerek yok diye düşünüyorum.
Yani 6 ayda bir, ama bizim insanlarımız da maalesef nedir?
Kesinlikle.
Unutkan. Sabah yediğini unutuyor. Ya bir defa acı çehreden, bir defa, ikinci defa acı ot çıktı. Zayıflatır dediler.
Hı hı.
Sonra akayı çıktı. Sonra efendim Afrika mangosu çıktı. Altın çilek çıktı. Bunların hiçbiri zayıflatmadı. Sürekli bir şeyler çıkarıyorlar. 6 ayda zayıflatır, zayıflatır.
Evet.
Vatandaş da unutuyor. Dün ne oldu hiç hatırlamıyor. Yani vatandaşta da insanlarımızda da var böyle bir, ama meşhur olursa mesela dünyanın çok meşhur bir profesörü, adı soyadı profesör olursa veya Amerika'da şöyle şöyle meşhur biri olursa ne oluyor? İnanıyorlar. İnsanlarımızda da var hatta. Araştırmıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti diyor ki bu dolandırıcılık, milyar dolarlık dolandırıcılık diyor.
Hı hı.
Ama işin üstüne gidemiyor çünkü işin içerisinde çok büyük paralar dönüyor. Menfaatler, çıkarlar dönüyor. Evet. Yani bu işte çok büyük bir sektör. Bu işin dolandırıcılığını yapanlar da herbalistler falan değil. Yani onlar da yapıyor da yani genellikle doktor, profesör titili taşıyanlar yapıyor. Neden bunu yapıyorlar? Bir de yemin etmiş kişiler yapmamaları lazım. Daha dürüst olmaları lazım maalesef.
Evet, çok yazık diyelim biz onlara da.
Aldık. Evet gidiyoruz. Yani.